Dün oynadığımız Vanspor maçından sonraki yaşanan olaylarla ilgili e, Türkiye gündemine düşen e, olaylar yaşadık. Tabii böyle bir olayla anılmak kulübümüz ve şehrimiz adına üzücü, ancak mağdur olan taraf kulübümüz ve şehrimiz olduğundan böyle bir açıklama yapmak e, hasıl olmuştur. E, Vanspor Kulüp Başkanı'nın da kendini koruyucu açıklamaları üzerine bunu da yapmak elzem olmuştur. O yüzden böyle bir basın açıklaması yapıyoruz.
T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Zonguldak Kömürspor hafta sonunda deplasmanda oynadığı maçta Vanspor'a son saniyede kalesinde gördüğü gole bir sıfır mağlup oldu. Müsabaka sonrasında Vanspor Başkanı ve adamları Zonguldak Kömürspor soyunma odasına inerek Zonguldak Kömürspor futbolculara saldırdı. Vanspor Kulüp Başkanı ve adamlarının silah çekerek futbolcuları tehdit ettiği iddia edildi. Zonguldak Kömürspor basın sözcüsü Şükrü Öztürk, kulüp binasında düzenlediği basın toplantısında Van'da yaşanan olayların detaylarını anlattı.
Arkadaşlar dün oynadığımız maçta e, maçın doksan artı altısına kadar başarılı mücadele gösteren bir takım vardı sahada. E, doksan artı altıda yediğimiz golle oradan mağlup olduk. Nihayetinde mağlup olup üzülen takım bizdik. E, hiçbir olay çıkmadan soyunma odasına geçtik. İşte çocuklar duş alacakken bunların başkanı yanında iki üç yönetici ve korumalarıyla beraber soyunma odasına gelerek Mustafa Hoca'ya çocukları tebrik edeceğim, izniniz var mı dediğinde Mustafa Hocamız da gayet nazik bir şekilde tabii başkanım buyurun deyip e, soyunma odasına giriyor. E, önce tebrik ederim, e, çok iyi mücadele ettiniz dedikten sonra Nuri arkadaşımıza dönerek ağza alınmayacak, terbiyemizin el vermediği, insanların namusunu ayaklar altına alan küfürler etmeye başlayarak saldırmaya başladılar. Tabii bu boğuşmada e, kalecimiz Egemen'in kaburgalarına gelen tekmeyle Egemen o kalabalıkta yere düştü. Yani o çocuğumu kaldıralım, ayıralım mı, çekelim mi, mücadele mi edelim, kavga mı edelim derken biz bunları Adil abi de soyunma odasının içinde, ben dışında bunları dışarı kadar sürükledik. Fakat e, o ana kadar hiç emniyet kuvvetlerinden kimse gelmedi. Olaylar bittikten sonra emniyet kuvvetleri geldi. Bunları dışarı işte e, çevik kuvvet ekipleri bunları dışarı aldılar. Ee, yaşanan olaylar ne spor kelimesiyle bağdaşabilir, ne futbol camiasının içinde tasvip ettiğimiz olaylardır. Ama orada belli bir düzen kurulmuş. Biz mağlup olduğumuz halde bu sıkıntıları orada yaşadık. Yani berabere kalsak, galip gelsek bugün hala Van'dayız, Van'da olabilirdik. Gene bizim futbolcularımız sağduyulu davranarak yani olayların büyümesini engellemişlerdir.
Bu anlamda da ben bütün sporcu kardeşlerime o takımdaşlık ruhunu yansıttıkları için, Egemen'e ve Nuri'ye sahip çıktıkları için bütün futbolcu kardeşlerimi de tebrik ediyorum bu anlamda. Orada bir takımdaşlık ruhu yaşandı. Ama e, korumalarında ve yöneticilerin bir tanesinin belinde silah vardı. Korumanın bir tanesi zaten silahını kapı kapandıktan sonra silahını çekti, eline aldı. Biliyorsunuz ki spor müsabakalarının oynandığı salonlar ve sahalara, tribünlere e, ruhsatlı dahi olsa emniyet kuvvetlerinin dışında, kolluk kuvvetlerinin dışında kimsenin silahla girmeye yetkisi yok. E, bu da demek oluyor ki oraya girerken aramalar yapılmamış. İşte adam nüfuslu adam gelmiş orada ne güvenlik arıyor ne emniyet arıyor. Adam elini kolunu sallaya sallaya gidiyor. Birkaç polis memuru da bunu dile getirdi. Dedi ki bunlar sabah akşam beraberler abi, şimdi beni konuşturma diye polis memurunun da söylemi var bu konuda. Yani oradaki ikili ilişkileri kullanarak böyle bir olay yaşandı. <coughs> Daha sonra temsilcimiz Allah razı olsun Yalçın abi, Yalçın Gül'den e, işte soyunma odasına geldi. Egemen yerde yatıyor, hala bu olaylar olmuş. E, ambulansı çağırdılar, Egemen'i kaldırdık. Hastaneye gönderdik. Emniyet müdürüne şunu söyledim. Bakın dedim, bu insanlar gözü dönmüş, hastaneye giderler, çocuğa bir zarar verirler. Orada güvenlik önlemlerini aldırın. Tamam dedi, çocuk güvende, sıkıntı yok. Ama sonradan baktık ki gitmişler çocuğun başında zorla resim çekmişler. Çocuk istemediği halde zorla resim çekmişler. İşte ben gittim, geçmiş olsun dileklerinde bulundum. Bu olayların başında e, soyunma odasında o ilk başta yaptığı konuşmada kendi yöneticileri video çekiyordu. O videoyu bölmüşler. üç beş saniyelik kısmını sosyal medyaya atmışlar. İşte bizi tebrik etmek amacıyla gittik. Ama daha sonrası eğer yürekleri yetiyorsa o videonun tamamını yayınlasınlar. Tüm spor kamuoyu da bunu görsün, neler yaşandı, neler oldu, kim kime ağza alınmayacak laflar söyledi. Bunları da bütün spor kamuoyu görsün. Daha sonrasında <coughs> işte Egemen'in kaburgalarına, sol kaburgasına aldığı tekme de yere düştü. Çocuk kalkamadı, nefes alamadı. E daha sonrasında işte hastanede çekilen tomografisinde, röntgeninde kırık olmadı. Yumuşak doku ezilmesi oldu. Darbeye bağlı yumuşak doku zedelenmesi olduğu tespit edildi. Biz bununla ilgili de orada adli rapor tuttuk.
Van'da canlarını zor kurtardıklarını belirten ÖZTÜRK, güvenlik zafiyeti yaşandığını ileri sürdü. Spor Bakanı'nın Van Valisi'ni araması üzerine güvenlik tedbirlerinin artırıldığını belirten Şükrü ÖZTÜRK, bu tür magandaların spor camiasından temizlenmesi gerektiğini söyledi. Olay sonrası kendilerini arayarak destek olan ve mesaj yayınlayan herkese teşekkür eden ÖZTÜRK şöyle konuştu.
Tabii bu gelişmeler olurken, bu olaylar olurken Sayın Bakanımız Sp- Sayın Bakanımız Osman e, Bak beyefendiye ben mesaj attım. Sayın Bakanım, Zonguldak Spor yöneticisiyim. Mesaj da burada duruyor. Van'dayız, çok zor durumdayız diye. Sayın Bakanımız sağ olsun e, Van Valisi'ni hemen aramış. Van Valisi bizi aradı. Durumunuz nedir, neredesiniz gibi. O arada polis eşliğinde biz şeye gidiyorduk, e, yemeğe gidiyorduk. Onun görüntüleri de var. Yemeğe gittik, yemekte alınan önlemler, polisin kalabalıklığı. Sonradan Vali Bey'den rica ettik. Dedim efendim yani havaalanında biz gelirken de bu problemi yaşadık uçakta. Şimdi orada biri bir şey söyler, orası gene karışır havaalanının içi. Siz dedi V I P'den alacağız diye. Sayın Valimize de teşekkür ediyorum buradan. Ee, bizi V I P'den aldılar. Tabii bu olaylar yaşansın biz istemiyoruz ama e, böyle mafyavari tip başkanlar, yöneticiler olduğu sürece bu olaylar o taraflarda daha fazla olacak. Yani bu konuda e, Ankara'dan, Genel Müdürlük'ten, Emniyet Teşkilatı'ndan abilerimiz, Güvenlik Daire Başkanı abilerimiz de aradı. Yani bu konuda burada iyi önlemler alınması gerektiğini söyledik. Bu önlemler sadece otelden alıp size de getirmekle olmuyor. Bunu Zonguldak'ta, Zonguldak Emniyeti çok başarılı bir şekilde yapıyor. Yani ben sporcumu hastaneye göndermişim. Peşinden aynı adamlar sporcumun başına kadar gitmiş. Emin olun Zonguldak'ta aynı olay olsun. Olmaz, olmaz da aynı olay olduğunu kabul edelim. Sigorta hastanesinde yayladan yukarı bizim emniyet bir tane adam çıkarmaz. Bir tane adam değil, hastanın başına gitmek, hastane çevresine bir tane adam sokmaz bizim emniyetimiz. Gelsinler emniyet tedbirleri nasıl alınıyor Zonguldak'ta öğrensinler. Bence buradaki en büyük eksiklik oradaki emniyet teşkilatının eksikliği. Orada daha sonra e, biz havaalanına geçerken yemek yedikten sonra e, belediye başkanımız aradı sağ olsun Selim Başkan. Olayları öğrendi. E, kendisi de girişimlerde bulunacağını söyledi. Daha sonra AK Parti İl Başkanımız Mustafa Çağlayan aradı. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Ben dedi oradaki arkadaşları arıyorum diye. Daha sonra e, Van'ın AK Parti e, İl Başkanı havaalanına geldi. V I P salonuna kadar geldi. Çocukları tek tek öptü, özür diledi. Çok e, kadir şinas bir hareketti. Yani bütün topçularla tek tek el sıkıştı, hepsinden şehrin adına özür diledi. Ben o ismini bilemiyorum AK Parti İl Başkanımızın, ona da teşekkür ediyorum. E, bu vesileyle e, Sayın Valimiz Osman Hacı Bektaşoğlu da bu konunun üzerine e, dünden beri eğiliyor, gerekli görüşmeleri yapıyor.
Ona da ayrı bir teşekkür ediyorum. Bugün de e, bütün sivil toplum kuruluş örgütleri, siyasi partiler e, geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama şunu gördük ki e, başımıza bir iş geldiğinde bütün Zonguldak kenetlenebiliyor. Keşke bu her platformda böyle kenetlenebilsek, bu insanları her zaman yanımızda görebilsek, böyle bir olay başımıza gelmeden de bu şehre, bu takıma sahip çıksalar e, daha şık olacak. Çünkü diğer illerde bu işler böyle oluyor. E, hep birlikte kenetleniyor. Çünkü e, bugün baktım işte e, GİMİS, C H P milletvekilleri, işte e, AK Parti milletvekilimiz Muammer Avcı hepsi ayrı ayrı açıklamalarda bulundu. E, onlara da ben teşekkür ediyorum bizim bu üzüntümüzü paylaştıkları için. Biz böyle bir şey olsun istemiyoruz. Şimdi bunun ikinci maçı var. Ee, biz asla onlar da buraya gelsin demiyoruz. Misafirperverlik nasıl olur? Biz onlara burada en iyi şekilde göstereceğiz inşallah. Yani e, kısasa kısas diye bir şey yok. Orada bir tane adamın yaptığı şey bütün camiaya mal edilemez ama yani bu çok üzücü ve şey olay oldu.
Hakemin yanlı ve korkak bir yönetim gösterdiğini, penaltılarını vermediğini ileri süren Öztürk sözlerini şöyle tamamladı.
Van'a gittik. Maçı televizyon canlı verdi, gördünüz. Yani bir pozisyonumuz var. Allah muhafaza Metin Şentürk bile verebilir o pozisyonu. Penaltımızı vermedi. Net bir golümüzü vermedi. E şimdi sen burada hakemsin. Sen bunu çalamıyorsan bırakacaksın bu işi. Yani bu işler başından planlanmış. Anladınız mı arkadaşlar? Yani sen maç oynanırken de planlanmış. Ya sen hakemsin abi, ne Van'ı ne Zonguldak'ı bilmeyeceksin. Yani gördüğünü çalacaksın. Ama e, müthiş bir lobileri var. Her türlü baskıyı kuruyorlar. Hakemler de açıkçası korktular yani. Golden sonra pozisyonumuz var. Penaltı pozisyonumuz. Ee, bizim Emirhan'ın pozisyonu var. Kafayı vuracakken adam iki eliyle arkadan itti. Çocuk bir metre ileri gitti. Yani o pozisyonu bile vermiyorsun. Yani o kadar olay yaşanmış. Bu kadar mı korkulur ya? Ha bir de şunu diyorum ki yani iyi ki biz bir puan almamışız, yoksa oradan cenaze çıkacak. Yani böyle de bir durum var yani. Ama ben gene üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Spor camialarında mafyavari tiplerin artık işi yok. Kavgayla, dövüşle, silahla futbolu, sporu bağdaştırmak mümkün değil. Bu vesileyle de bütün müracaat ettiğimiz yetkili kurumlardan da olayların takipçisi olacağımızı, Sayın Valimiz de keza olayları takip ediyorlar. Ee, Salih Demir Başkanım, Hakan Demir, Hakan Ürfikir Başkanım olayları takip ediyorlar. Prosedür anlamında biz yapacaklarımızı yaptık. Ayrıca da federasyona maçın görüntüleriyle ilgili, e, hakemle ilgili müracaatımızı da yaptık.